Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün siz sevgili dostlarımızla birlikte 3 Şubat Pazartesi günü iddaa tahminlerini değerlendireceğiz. Seçmiş olduğum 3 maç var. Galatasaray maçı da var bunların arasında. Bunların hepsini değerlendireceğiz. Sizlere aktaracağım tercihlerimi, oraya geleceğiz. Sizlerden ricam kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Cumartesi pazar videolarımızdan güzel kazançlar sağlayan dostlarımıza tebrik ediyorum. Aynı zamanda da canlı yorumladığım maçlar var. Canlı yayındayken yorumladığım maçlar. Sizler soruyorsunuz, ben yorumluyorum. Pazar günü biliyorsunuz. Pazar günü 11.30 ile 12.30 arasında yayın açıyorum. Orada sizler soruyorsunuz, ben yorumluyorum. Pazar günü canlı yayınlarımıza kaçırmak istemezseniz abone olup bildirimleri açarsanız faydalanabilirsiniz. Bunu da yazalım kenara. Soru ve görüşleriniz varsa, saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa, destek mesajlarınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bunları da bekliyorum sizden, rica ediyorum. Haftanın yani pazartesi gününün skor sorusu olarak da Gaziantep Futbol Kulübü Galatasaray karşılaşması vardı biliyorsunuz pazartesi gününde. Bu maçla ilgili görüşleriniz, skor tercihleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Başka maçlarla ilgili tercihleriniz varsa onları da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepsini değerlendiriyorum gerçekten. Görmediğim bir şey vardır. Sizin sayenizde görüyorum. Ona göre kuponumu da şekillendirdiğimde oluyor açıkçası. Bunun da altını çizelim. Bunu da söyledikten sonra arkadaşlar şimdi ayın 3'üne geçiyoruz. 3'üne geliyoruz. Bizim için 4'ü gibi kabul ediyoruz biz bu ayı. Yani biz çünkü ayın 31'ini Şubat'ın 1'i olarak saydık WhatsApp grubumuzda. Baba ne yaptık? Bak şimdi. Öncelikle şuraya bir gelelim. <clears throat> Şöyle. Ocak ayında 20 bin lira kasayı 156.065 TL yapmışız. Net karımız 136.065 TL. 20 bin lirayı 156.065 lira yapmışız. Net karımız 136.065 lira. Bunun altını çizelim. Ocak ayı kasamızın net karı sevgili dostlar. Misli grubumuzda. Bilginiz olsun. Peki abi ilk gün başlıyoruz, tak tak alıp çıkıyoruz. Bugün ayın 1'i. Yani 31'ini ayın 1'i olarak saydık ya. Hemen yine 1 Şubat Cumartesi günü Everton, Leicester, Newcastle, Fulham maçlarıyla Heidenheim, Dortmund karşılaşmalarını ayrı ayrı iki tane kuponumuzda mis gibi alıp çıktık. Pazar gününe geldiğimizde Fenerbahçe'mize teşekkür ediyoruz. Maçta 2-0 gerideyken bile grupta yazdım. Fenerbahçe bu maçı kazanacak. Ben bilmem abi, hakemdir, şudur, budur, beni ilgilendirmez. Galatasaraylıyım bakın. Farklı bir futbol programı yaparız, orada konuşuruz, tartışırız, her şeyi söylerim aklıma gelen. Yani futbol anlamında baktım. Ama burada benim için ben parayı kazanmaya bakarım. Yani çünkü onlar orada milyon euroları kovalıyorlar, götürüyorlar. Burada ben paraya bakarım baba. Niye benim param gitsin? Fenerbahçe kazansın kardeşim. Tamam, ben eğer Fenerbahçe kazanır ve 2,5 gol üstünü verdiysem Fener'in o maçı kazanması lazım. Benim için. Yok işte penaltı değildi, şuydu buydu. Onlar ayrı bir şey, konuşuruz ama asıl hedef burada hem dostlarıma kazandıracağım hem ben kazanacağım. Kazandırıyoruz da kazanıyoruz da şükürler olsun. Fenerbahçe kazanır ve 2,5 gol üstünü vermiştik. Oranı da gayet yüksekti. Bunun altını çizeyim.
Aldık, değerlendirdik, çıktık. Pazar günü tek. Attık çıktık, hiç uğraşmadık bile. Zaten 3 gündür koyuyoruz. Ocak ayında da yine kazanarak kapattık. Firesiz devam ediyoruz şükürler olsun WhatsApp grubumuzda. Misli grubumuzda sevgili dostlar aklıma yatan en güzel, en mantıklı tercihi veriyorum. Garanti diye bir şey yok kesinlikle. Aynı zamanda kasanızı ben yönetiyorum. Yani örnek veriyorum, 10 bin liram var, 5 bin liram var, 50 bin liram var, 100 bin liram var. Profesyonel bir şekilde oynuyorsun. Şu bahsini veriyorum. O 15 bin liradan, 20 bin liradan, 5 bin liradan, 50 bin liradan ne kadar atacağını ben söylüyorum sana. Hem kasanı yönetiyorum hem maçlarını veriyorum. Bu şekilde ilerliyoruz. O yüzden bu şekilde geçtiğimiz ay böyle bir kar elde ettik. 20 bin lirayı 136.065 lira yaptık. Hedefimiz bu ay daha fazlası. Her ay üzerine koya koya gideceğiz inşallah. Mayıs ayının sonuna kadar, Haziran ayının ortasına kadar diyeyim. Dolu dolu bülten var. Katılmak isteyen dostlarımız aramıza gelmek isterlerse hemen alta yansıtmış olduğum 0533 967 46 17 numaralı WhatsApp hattından bana 7/24 mesaj yazabilirler sevgili dostlar. Karşınıza direkt ben çıkıyorum. Başkasıyla konuşmuyorsunuz. Aynı zamanda videodan ya da YouTube'dan geldiğinizi söylerseniz aramıza indirimli bir şekilde katılabiliyorsunuz. Çokça şeyiniz var, ilginiz var. Teşekkür ediyorum bunun için de. Bu neden oluyor? Bizim prensipli ve dürüst bir şekilde çalışmalarımızdan dolayı bu şekilde kaynaklanıyor. Sizlere teşekkür ediyorum şimdiden. Gelmek isteyen dostlarım da 0533 967 46 17 WhatsApp hattından bana yazabilirler 7/24 sevgili dostlar. Onun da altını çizelim. Dedikten sonra burayı bitirelim. Ondan sonrasında da skor sorumuzu tekrar hatırlatalım. Gaziantep Galatasaray karşılaşması. Şimdi 3 tane maç vereceğim ama bugün pazartesi. Sizlere teklifim var. Şöyle teklifim var. Abi dikkat edin bugün oynarken. Bakın ben birazdan tercihlerimi vereceğim. Ama şunu yazacaksan gelip oynama kardeşim. Ya senin yüzünden kuponum yattı. Oynama baba. Çık videoyu terk et. Bak senden ricam lütfen. Çünkü bugün pazartesi kardeşim. 2 tane 3 tane maç var. Zaten cuma, cumartesi, pazar koyup çıkmışız. Daha ne uğraştırıyorsun bizi be babam. Boş ver oynama sen, paran senin için değerliyse. Eğer küçük miktarlar atacaksan, seni üzmeyecek miktarlar atacaksan at abi. Normalde 10 bin lira mı atıyorsun kardeşim bir tane kupona? At bugün 1000 lira at. Anladın mı? Normalde 1000 lira mı atıyorsun? Bugün 100 lira at. Ne demek istediğimi umarım anlatabilmişimdir. Böyle bugün bu şekilde oyna. Galatasaray maçında yüksek oran da vereceğim ama Galatasaray maçını en sona bırakacağım. Önce Rio Ave Porto maçıyla başlayalım sevgili dostlar. Şimdi burada tamam eyvallah Rio Ave orta sıralarda, Porto şampiyonluğa oynuyor. Yenerse çok büyük bir şey almış olacak. Şu anda ben bu videoyu çekerken Lisbon maçını yapıyor şu an sevgili dostlar. Oynuyor, Farense ile oynuyor. 2-1 önde. 2-1 önde. Dakika 49. Belki puan kaybedebilir, bilmiyorum. Yani bir nevi şampiyonluğa oynuyor Porto bakıldığında. Benfica'nın da kötü formu var, tam yakalamışken onları. Burada kazanmak isteyecek. Ben burada Rio Ave'nin kendi evinde pozisyonlar bulabileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda Rio Ave kendi evinde oynarken daha etkili oynuyor. Averajda da kendi evinde artı 1'de. Öyle ya da böyle.
Rio Ave cephesinin ben Porto'ya bir tane gol atacağını düşünüyorum. Ev sahibi 0.5 gol üstüne 1.65 oran vermiş sevgili dostlar. Değerlendirmek isteyen dostlarımız Rio Ave Porto maçının ev sahibi 0.5 gol üstünü değerlendirebilirler. Kuponlarında yer verebilirler. 1.65 orandan sevgili dostlar, bunun altını çizelim. Şimdi çok güzel bir maça gelelim. Şöyle görüntü anlamında baktığın zaman şak diye böyle Chelsea maçı. Bir saniyenizi alacağım. Chelsea West Ham karşılaşması sevgili dostlar. Şimdi burada kart konusunda hakemin kart ortalamasını yazmışlar mesela 3.5 diye. Ama ben başka bir tercihe gideceğim. Beklentiler böyle güzel, gollü, keyifli 4 goller, 5 goller. Hatta bakayım o üst oranı ne açmış? 2.5 üstü oranı 1.23. Tamam mı bu karşılaşmanın? Kesinlikle girmem. Hatta dur bakayım ben tercihimi değiştirebilirim belki. Yani onu vereceğim size de. Şimdi aklıma geldiği için söylüyorum. Yok ya. Ben normal tercihimde kalayım bu maçta. Alta falan dokununca. Yani alt vermeye yelkendim de böyle. Ya da gerek yok. Tercihimde kalayım. Premier Lig burası. Chelsea'nin oyun yapısını biliyoruz. Aynı zamanda son haftalarda gerçekten kötü futbol oynuyorlar. West Ham cephesi de yine aynı şekilde durduraksız kötü futboluna devam ediyor. Hatta kötü sonuçlarına da devam ediyor. Aston Villa karşısında aldıkları bir puan var. Evet, güzel, önemli bir puandı. Bizim de bize de kazandıran maçlardan bir tanesiydi. Chelsea Arsenal'dan 5 yiyen City deplasmanında darmaduman oldu. Wolverhampton'u 3-1 yendiler. Bournemouth'la 2-2 berabere kaldılar. Crystal Palace'la 1-1 berabere kaldılar. Ipswich Town, Fulham bunlara yenildi. Everton'ı yenemedi. Yani o Chelsea'den eser yok artık oyun anlamında bakıldığında. Bolca pozisyonlara gireceklerdir. Yine bulurlar pozisyon ama kornerini falan beklemiyorum. Onu açık konuşayım. Benim tercihim burada 1.94 orandan sevgili dostlar. Ben burada en çok golün ikinci yarıda olacağını düşünüyorum. Yani en çok gol ikinci yarıda olur, 1.94 oran. Beklentimi söyleyeyim. İlk yarısı 1-0 bitmiş olsa bile ikinci yarıda iki tane gol çıkma ihtimali var. West Ham geriye düşerse çok açılacaktır. Bence Chelsea o zaman gol ve golleri bulur. Yani burada gol erken gelirse gollere girersin. Eyvallah, candan alırsın. Ama benim beklentim hani böyle ilk yarı bence çok ağır gidecektir. Hani dengeli gidecektir. 0-0 yakalayabiliriz ilk yarı. İkinci yarısında da Chelsea bir tane 61'lerde, 62'lerde, böyle 65'lerde atıp maçı 1-0 bitirebilir diye düşünüyorum. Ama asla Chelsea kazanırına şununla bununla gitmem. Burada tarafa bulaşmam. En çok gol ikinci yarıda olur. 1.94. Bu oran bu riski karşılıyor mu? Bana göre karşılıyor. 1.94 orandan bunu değerlendiririm ben sevgili dostlar. Şimdi tekrar gelelim Galatasaray Antep deplasmanına gidiyor. Bu maçla ilgili görüşleriniz varsa ya da başka maçla ilgili görüşleriniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın lütfen. Sizlerden ricamdır. Fenerbahçe kazandı. Puan farkı 3'e indi. Psikolojik üstünlük Fenerbahçe'de. Taliscalar falan filan hepsi oynadı.
Geriden gelerek kazanmak çok farklı bir şeydir. Öyle ya da böyle. Bakın nasıl kazandığını konuşmuyorum. Çok farklı bir şeydir. Senin kötü oyununu da düzeltir. Evet, Fenerbahçe'de kötü oyun var. Bu düzelmiyor bir türlü maalesef. Fenerbahçeliler adına maalesef diyorum. Ben şöyle bakıyorum olaya. Gerçekten fanatik bir Galatasaraylıyım. Objektif bir Galatasaraylıyım. Keşke Fenerbahçe şampiyon olsa da ülke bir rahatlasa baba diyorum. Tamam mı? Ülke bir rahatlasa. Galatasaray cephesi bence sıkıntılı bir deplasmana gidiyor. Selçuk Hoca'nın takımı gerçekten iyi futbol oynayan, güzel futbol oynayan, Samsun deplasmanında da güzel futbol oynayan bir takımdı. Aynı zamanda Bodrum'la kendi evinde oynarken biraz kısırlaştırdılar ama Bodrum yüzünden. Çünkü Bodrum futbol oynamayı bilmiyor. Sadece fiziksel özelliklerini sahaya sürüyorlar. Adana'yı zor yendiler ama bolca pozisyonları kaçtı. Yani ayağa pas değil de biraz daha hızlı hücumu seven bir takım var. O yüzden Galatasaray cephesi burada duran toplarda zorlanabilir. Aynı zamanda da gol ne kadar gecikirse Galatasaray tarafından Antep için o kadar avantajlı bir duruma geçebilir. Mesela burada ekstra bir tercih vereyim. Hakem VAR'a giderin oranı 2.50. Bunu neden alıyorum? Sadece gayipten duyduğum seslerden dolayı şöyle söyleyeyim. 3 maçın 3'ünde de VAR'a gidildi. Yanlış hatırlamıyorsam Cuma günü VAR'a gidildi. Cumartesi VAR'a gidildi. Ben bu yabancı hakemlere güvenmiyorum. En kalitesiz, en karaktersiz hakemleri buraya yolluyorlar. Adamın iddaa oynaması kadar basit, doğal bir şey yok bu maçta. Kendi ülkesinde der ki bugün buna böyle oyna, oynatabilir yani. Bilginiz olsun. Oranlar çok yüksek abi. Bak 2.50 oran vermiş. Bu almak istersen fantazi bir tercih. Hakem VAR'a gider diye. Hakem VAR monitörüne gider diye bunu alabilirsin. İdeal tercihim de benim. Galatasaray oldukça yüklenecek. Yine bolca pozisyonlar kaçırabilir. Antep de bu pozisyonları bulacaktır. Eğer çok gol yaşamazsak, yani o her pozisyon gol olmazsa bizim tercihimizin geleceğini düşünüyorum. İlk yarı 4.5 korner üst diyorum sevgili dostlar. Bir de 1.60 oranı vardı. Bence güzel, gayet keyifli bir oran. Değerlendirmek isterseniz bunu da bu şekilde alabilirsiniz. Dedim evet, pazartesi gününü bu şekilde bitirdik. Şimdi şöyle söyleyeyim. Salı gününe ben video çekmem, futbol için konuşuyorum. Çarşamba günü de çekmem. Perşembe gününe çekmem. Cuma'ya bilmiyorum. Ama Cuma günü en kötüsünü söylüyorum. Cuma günü, cumartesi, pazar videomuz gelir nasip olursa. Bak video çekmem diyorum. O günlere Euroleague'ler falan filan var. Bunların hepsini WhatsApp grubumuza vereceğim. Bilginiz olsun. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.